Ne iş yapıyorsun Mert?
Güzellik merkezim var iki tane.
Peki sen de neden yararlanmıyorsun bu güzel? Sen ne iş yapıyorsun kral?
Auto detailing.
Detailing diye bir kelime var mı İngilizce? Ne güzel koyayım, tefeci İngilizcesi. Park yerime park edersen kering. Parayı ödemediler abi. Tamam, müşteriyi domalting. <laughs> Mükemmel bir kadro. Hayatımda gördüğüm en şakacı mafya grubu.
Finans şirketinde çalışıyorum. Pazarlama yönetmeniyim.
Finans şirketinde neyi pazarlıyorsun sen?
Para.
Tefecisiniz yani.
Yasal tefeci.
Ödemeyince s**yorsunuz adamı.
Ben karışmıyorum.
Kalbinizi kıranlara söyleyeceğiniz son cümle ne olurdu?
Değdi mi be ya?
Oğlum sana yakışıyor mu? Dövmeli küpeli adamsın. Halka indi göt. Fantezin veya sıçman var mı?
Fantezi olarak evlilik teklifi reddetmek olabilir.
Aldın mı teklif?
Yo, almadım ama alırsam bir gün reddetmeyi düşünüyorum. Hayır.
İşte konuşanlar. Mutlu Anların programı.